Gagne'nin öğrenme ürünleri dikkate alındığında aşağıdakilerin hangisinin kapsamındadır? Gagne'ye göre 5 tip öğrenme var mıydı sevgili arkadaşlarım? Ben bunu geçen derslerde size anlatmıştım. Bilişsel stratejiyle zihinsel beceri karışıyor mu? Karıştırmayın diye yalvarmıştık. Zihinsel beceri derse İUS Sakib aklımıza gelecekti. Değil mi? Bu ayırt etme kavramı özellikle Akip'e dikkat edin demiştik. Ama bilişsel strateji deyince metabiliş aklınıza gelsin. Yani insanın kendine özgü stratejisi aklınıza gelsin demiştik. Sözel bilgi, kuru bilgi nedir sorusunun cevabı. Devinişsel psikomotor, onu yakalarsınız. Tutum da kalple ilgili. Bir kalp, biri el. Peki bir öğretmen öğretim sürecinde öğrencilerin bireysel çalışmalarını teşvik eder. Bu durum karşısında bir öğrenci kendi öğrenme sürecini düzenleyerek öğretmenin derste anlattığı bilgileri ses kaydını alarak evde hem dinleyip hem not eder. Öğrenci bu şekilde en iyi öğrenme yolunu oluşturarak kalıcı bilgiler edindiğini düşünür. Ne anladınız sevgili arkadaşlarım? Kendi öğrenme sürecini düzenleyerek derken bir ipucu var mı? Kendi öğrenme süreci. Yani benim. Bana ait, benim metabilişim, benim stratejim gibi değil mi? Bir otokontrol var gibi. Ben böyle iyi öğreniyorum, ben böyle iyi anlıyorum. Bu benim yolum. Kendini ayarlama. Hafif de öz düzenleme gözüyle de, otokontrol gözüyle de bakabilir idik. Cevabımız ne olacak o zaman? Öğrenmeyi öğrenme diyebilirsiniz, metabiliş diyebilirsiniz, bilişsel strateji diyebilirsiniz. İnsanın kendine özgü yollar. Emin olun ÖSYM'de böyle sorar. Emin olun ÖSYM'de böyle sorar. Benim yolum, benim stratejim.